Büyük verinin etkisi. Büyük veri, geleneksel veri işleme uygulamalarının yetersiz kaldığı büyük ve karmaşık veri setlerinin sonucudur. Büyük veri, üç boyutta ortaya çıkan hem zorlukları hem de fırsatları içerir. Verinin hacmi veya miktarı, verinin hızı veya hızlı akışı, veri türleri ve kaynakları açısından çeşitlilik veya aralık, haberlerde büyük şirket hacklerinin sayısız örneği bulunmaktadır. Target, Home Depot ve PayPal gibi şirketler yüksek profilli saldır- saldırıların konularıdır. Bu nedenle kurumsal sistemler, güvenlik ürünü tasarımlarında dramatik değişkenlere ve teknoloji uygulamalarda önemli yükseltmelere ihtiyaç duyar. Ayrıca hükümetler ve endüstriler büyük veriyi korumaya yardımcı olmak için daha iyi veri koruma ve güvenlik kontrollerini gerektiren daha fazla düzenleme ve zorunlulukları tanıtmaktadır.